İnşallah Afyon'da K N K Tarım ürünleriyle daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Amacımız daha az harcamayla daha iyi ürün almak.
Yaptığımız çalışmalarda gördüğümüz üzere o denemelerin, o çalışmaların inanılmaz sonuçlarını görünce dedik ki yani bu küçük bir dar bir bölgede değil, geniş bir bölgede kullanılmalı ve bütün Türk çiftçisi bundan yararlanmalı. Attığınızda azot veren, nitrat veren, Nitroway'i kullandığınızda amonyum sülfat ve üre kullanmanıza gerek kalmıyor.
Aldık attık, mısır bir dengelendi. İyi tamam dedik. Velhasıl bin dört yüz kilo, yani kötü mısırdan bin dört yüz kilo mısıra çevirdik. Hoşuma gitti. Durum bu. Aldık, bunlardan kullandık. Ben memnunum.
Buradaki amaç biriktirebildiğimiz tecrübeyi birlikte paylaşabilmek. O yüzden rica ediyoruz bayilerimizden, çiftçi kardeşlerimizle bizi buluşturun. Bu tecrübelerimizi paylaşalım. Ben çiftçi olarak şunu biliyorum. Uygulamayıp veya görmeden inanmıyorum.